Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün biz okul alışverişi yaptık. Biliyorsunuz ki okullar geliyor ve ben de 5. sınıfa geçtim. Ve ne kadar şeyim varsa, eksiğim varsa bunları aldım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ve reklam yapmıyorum. Ampagros'tan aldım bu malzemeleri. Gerçekten çok güzeller ama kesinlikle reklam değil arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet. Şimdi fiyatlarını da size söyleyeceğim merak edenler için. Ve göstereceğim size de. Şimdi fiyatlarını da burada görüyorum zaten. Evet, şimdi bir başlayalım. Neler varmış? Fon kartonu varmış arkadaşlar. Onlu. Bir dakika bulalım, fon kartonumuz nerede?
Orada.
Burada. Bazılarını Eliz'in yanına koyduk. Bazılarını benim yanıma koyduğumuz için farklı oluyor. Evet, şu şekilde fon kartonumuz var arkadaşlar. Bakın şöyle onlu. Renklerini görebilirsiniz belki kamera odaklarsa. Şu şekilde. Bakayım. Bayağı da kalın gözüküyorlar böyle şu şekilde. Evet, şimdi bunu kenara koyalım arkadaşlar. Bunun fiyatı 17.95, 18 lira diye sayabiliriz. 18 lira. Şimdi bir bakalım. Tahta cetvel. Tahta cetvel arkadaşlar. Eliz sen bunu söyle. Senin yanından çıktı çünkü.
Arkadaşlar böyle tahta böyle tahta arkadaşlar. Bu benim kafam kadar. Ben kafamdan daha büyük.
Evet arkadaşlar. Bu arada Eliz bir özelliğini unuttu ya da bilmiyor. <laughs> Çok kardeşim benim ya.
Ne şey?
Canım benim. Bu normal cetvellerden daha büyük. Belki anlamışsınızdır. Bakayım. 50 santimetre arkadaşlar. Bu da belki işime yarar diye aldım. Şöyle. Şu şekilde. Normal cetvellerden 30 santimetre normal cetveller. Onlardan daha büyük. Evet, bunun da fiyatına bakalım. 14.95 arkadaşlar.
14 baştan be.
Yani 15 lira gibi sayılabilir. Evet, şimdi bunu da kenara atalım.
Evet.
Bir bakalım. Faber-Castell reklam değil. Faber-Castell kuru boya 12'li. Kuru boya Eliz hemen gördü, keskin gözleriyle böyle bakıyor.
Ay. <laughs>
Bu şekilde. Ya ben bunu çok sevdim. Ben normalde de bunu böyle arada sırada kartonlu olarak kullanıyorum. Biliyorsunuz hem 12'lilerin böylesi var hem de şey olarak var. Karton kutuda böyle dikdörtgen bir şekilde satıyorlar. Ama yani ben daha çok bunları tercih ediyorum ve kalem kutuları var.
Evet.
O yüzden tercih ediyorum. İkisi de aynı sonuçta. O yüzden şu şekilde 12'li yine öbürleri gibi.
Evet.
Bakalım kaç TL'ymiş.
Evet.
Bir bakalım, bakalım, bakalım. 26.95, 27 lira arkadaşlar. Bu da böyle. Ben kalemlikli diye daha çok bunları kullanıyorum. Bunu da atalım hemen. Bir bakalım şimdi neyimiz geliyor. Fosforlu kalem. İki tane fosforlu kalem aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar da çok işe yarıyor gerçekten. Bakın biri sarı biri pembe ama şu anda sen sarıyı tanıt, ben de şunu tanıtayım. Arkadaşlar bu pembe, bir dakika ablacığım <laughs> sen birden konuşmayı şey yaptın. Bu pembe şu anda kamerada böyle değişik bir pembe gibi gözüküyor. Ama bu pembenin bir rengini görseniz var ya aşık olursunuz. Gerçekten o kadar güzel bir rengi var.
Ben aşık oldum.
Bir rengini şöyle inşallah kamera düzgün bir şekilde gösterirse size göstereyim. Yani kamerada çok kötü bir pembe olarak görünüyor ama çok güzel bir pembe aslında.
Şeyin rengi de çok güzel arkadaşlar. Bir de böyle boğa.
Sarının rengi de çok güzel, evet. Ben şu pembenin bir bakalım fiyatına. İkisi beraber kaç TL'ymiş?
<laughs> Hadi çok
İkisi beraber 25 lira arkadaşlar. <laughs> Yani ikisi beraber 25 lira.
Yani.
Çok güzel. Çok iyi fiyat yani.
Şıfır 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 lazım ya.
Bunları da atalım. Bir bakalım. Tükenmez kalem. Tükenmez kalem bendeymiş, hemen gördüm. Bu tükenmez kalem arkadaşlar. Renkleri arkada şöyle gösteriliyor. Bu şekilde. Ve böyle. Şöyle kaçlıymış bu? Bakayım burada. 8'liymiş arkadaşlar ve renkleri mükemmel.
Evet arkadaşlar çok.
Şu mor, bakın şu mora, şu pembeye, bir de şu turkuaz gibi renge bayıldım.
Ben de aynı.
Bu şekilde. Bunlar set set satıldığı için ben daha çok set alırım. Ama fosforlu kalemlerin setini ben görmedim.
Evet.
O yüzden de tek olarak aldım. Ya da belki ben görmemişimdir, aynen. Doğru söylüyorum. Bunların fiyatına bakalım. Şu anda göremiyorum. Bir dakika <laughs> neredeydi? Heh, burada. Bir bakalım. 17.95, 18 lira. Uygun. 18 lira gerçekten de iyi bir fiyat. Hemen bunu attım. Şimdi sıra geldi. Ne acaba? Biraz bakalım.
Ben biliyorum.
Uçlu kalemlere gelmiş arkadaşlar. İki tane uçlu kalemim var burada. Hep de benden geliyor, çocuk böyle yanına bakıyor. Şu şekilde birisini yedek olarak aldım arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle bunu kullanırım. Çünkü biliyorsunuz ben pembe ve mor aşkı şey yapıyorum. Bakın şu şekilde pembe ucu da var yanında.
Ben de öyle.
0,5'miş ama yine de kullanılır yani. Ben normalde 0,7 kullanıyorum ama inşallah bunu da kullanabilirim.
O zaman boş öbürünü yapar.
Şu şekilde ikisini aldım. Birisi yedek olarak. Evet, bunların fiyatı bir bakalım.
<laughs> Arkadaşlar.
Birisinin fiyatı 9.95 yani 10 lira arkadaşlar.
490.
İkisi beraber 20 lira.
Hı hı.
Bunları da atalım oraya. Şimdi bir bakalım bir bakalım. Ne geliyor? Kırılmayan çizim seti. Kırılmayan çizim seti. Dur bakayım, ya o ya da bu. Arkadaşlar iki tane şey var. Neyse biz ikisini de gösterelim. Ama galiba budur. Cetvel yazması gerek. Bir dakika. Şu anda bakıyorum şey hangisi diye. Bir cetvelimiz var bu şekilde. Bir de orada çember çizmek için bir şey var. O da kırılmaz.
Bu tayınmaz aslında.
O değil ablacığım.
O tayı mı?
Bu ya bu ya bu arkadaşlar. Biz yine de ikisini size gösterelim. Yani kırılmayan üçlü diyor arkadaşlar. O zaman üçlüyse bu. Orayı tam okumamışım. Üçlü şu şekilde. Ben de bunlardan eskiden de vardı. Ama yine de yenisini alalım dedik. Şu şekilde. Bu böyle. Dik ölçü olarak şey yapmak için. Ondan sonra bu da böyle.
<laughs>
Ve bu da bir cetvel. Bunu da kaç TL almışız?
Arkadaşlar hep Ecem'de tutuyor.
Bir dakika kardeşim.
Ben de hiç hissetmiyorum.
Şunu al bakalım sen. Kaç TL'ymiş bir bakalım.
Tamam, şuraya koyayım ben. Şöyle. Şöyle.
14.95. 15 lira arkadaşlar. Bu da gayet uygun. Ters tutuyormuşum. Bunu da atalım.
<laughs>
Bir bakalım ne varmış. Şöyle en iyisi şöyle tutayım. Burada ne yazıyor? Faber-Castell keçeli kalem. Keçeli kalem kimde? Keçeli kalem sende olması lazım. Heh, o evet o.
Aynen.
Buldu. Sen göster bunu da. Hadi bakalım, ben renklerini söylerim sonra.
Arkadaşlar size renklerini söyleyeyim, sonra Ecem söyler renklerini. Sarı, turuncu, kırmızı, pembe, mor mu bu? Mor galiba. Mor. Sonra mavi mavi. Böyle açık mavi, koyu mavi.
O da renklerini gösteriyor.
Yeşil.
Ben tamam, renklerini göstermene gerek yok.
Yeşil.
Zaten kameraya gösteriyoruz. Ben de buraya odaklandım arkadaşlar. Ne diyor hiç bilmiyorum. Şu şekilde bakın renklerini görebiliyorsunuz. Sarı, kırmızı, turuncu, pembe, mor, mavinin iki tonu var. Yeşilin iki tonu var. Kahverengi, gri ve siyah var arkadaşlar. Bunlar var. Ben bunları da çok kullanıyorum okulda gerçekten. Bayağı işime yarıyorlar. Bunu da tavsiye ederim.
Benim hiç şeyime yaramıyor, bir şeyime yaramıyor çünkü ben ortaya gitmiyorum.
Çünkü okula gitmiyorsun ablacığım.
Aa, bunlar kenarda kalmış bu arada.
Evet, onları da alırız şimdi. O kaç liraymış bir bakalım.
Hani?
12 renk bu arada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
19.95, 20 liraymış. İyi, ucuz. 20 lira. İyi yani. Bir de arkadaşlar benim az önce okuyamadığım, anlamadığım şu uçlarmış arkadaşlar. Ya ben aslında normalde 07 kullanırım ama 05 kalem aldığımız için, çünkü başka kalem yoktu 07 olarak. 05 aldık.
Evet.
İnşallah kullanırım. Ben de alışırım yani. Şu şekilde şurada uçlarımız var. İki tane Faber-Castell. Bakalım onlar kaç TL'ymiş. 7.95. 8 lira gayet uygun. 8 lira yani bir uca göre bayağı uygun. Çünkü normalde uçlar 15 liradan aşağı değiller. Bu şekilde. Bunu da atıyoruz. Bunu atmıyorum arkadaşlar. Kırılır içindeki uçlar. Şimdi sırada ne varmış bir bakalım.
Evet.
Bakalım bakalım neler varmış bir bakalım. Pastel boya. Faber-Castell pastel boya. Arka altta o. Eliz çok bir şey tanımadığı için.
Oha gördüm.
Bunu sen göster hadi. Ben sonra renklerini falan şey yaparım.
Ben renklerini de.
Tamam, renklerini göster. Çok istedi.
Arkadaşlar şeyi daha yapacağım. Şeyi var şu başta.
Şöyle.
Bunu anlamadım. Bu böyle turuncu gibi beyaz gibi bir şey. Şu şeyin yanındaki.
Ten rengi ablacığım. Şöyle gösterelim. Zaten arkadaşlar anlarlar. Arkadaşlar bakın böyle.
Aa.
Pembe, mor, mavi, açık mavi, koyu mavi var yine. Koyu yeşil, açık yeşil, kahverengi falan. Kaç? 12 renk.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
12 pastel boya. Bakalım kaç TL'ymiş? 12'li 19.95. Keçeliyle aynıydı. 19.95, 20 TL. Bunu da kırılmasın, atmayalım.
Evet, 4.
Ay, düşüyordum az kalsın ben de onunla beraber. <laughs> Evet arkadaşlar bakalım birazcık da benim yerimden birazcık bir şeyler gelsin. Bir bakalım.
Hadi ne?
Metalik bant. Metalik bant. Aa, her şey de ondan geliyor. Bant arkadaşlar, ben renkli bantları çok severim. Normalde aslında çok kullanmam. <laughs> Ama renklerinden dolayı aldım. Şu pembe ve şey için aldım en fazla. Altın rengi ve pembe için aldım. Mavi de vardı. Mavi de güzeldi ama daha çok bu renkleri sevdim. Şu gri, altın sarısı ve pembe için aldım. Bu şekilde çok güzeller renkler.
Evet.
Dörtlü kaç TL'ymiş bakalım. Dörtlü 6.95. Aa, 7 liraymış. Çok ucuz gerçekten. Normalde bayağı pahalı olurlar bir de renkli oldukları için. 6.95. Evet, bunu da atalım. Bir bakalım sıra neyde? Defter. Bir dakika, burada bir sürü defterimiz var. Bilmiyorum hangisi. Ona göre biraz bakacağım.
Defter.
Bir dakika ablacığım.
80 yaprak kareli. Hangisi olduğunu bilmiyorum ama burada çeşit çeşit defterlerimiz var. 80 yaprak ve kareli. Bu çizgili belli oluyor zaten. Bu da çizgili. Bu kareli mi? Çizgi, kareli 80 yaprak mı?
Aynen belli oluyor.
Bilmiyorum arkadaşlar şu an. Ama bu defterlerimiz kareli.
Tayayı, tayayı.
Tamam biliyorum ablacığım da. 80 yaprak bu. Buna bir bakalım. Bu neymiş? Bu da 80 yaprak. Bu da kareli. Bu da çizgili ve kaç yaprak? Bu da 100 yaprak mı?
100 oha.
Burada kaç yaprak olduğu gösterilmiyor. Ya da ben göremiyorum. Burada 60 yazıyor. Burada 80 yazıyor. Burada 100 yazıyor. Kafam karıştı. Bu şekilde şöyle defterlerimiz var.
Yani
İki tane hem 80 yazıyor hem de kareliler. İkisi de. Şu şekilde pembe ve mor en sevdiğim renklerden aldım.
bir şey diyeceğim. Ben de şöyle.
Ablacığım ama bir dakika dur, şu anda ben <laughs> göstereyim.
Ben de şöyle.
19.95, bu da 20 lira. Her şey 20 lira.
Sonra ben de hiç boya sarmadı.
Tamam. Defterlerimiz bunlar işte, çizgililer de yine aynı fiyattır.
Böyle.
Bazıları 25 lira oluyor.
Ya. Bu artık.
Ne oluyor Elif'ciğim?
Bu duymuyor, duymuyor.
Ha.
Böyle oluyor.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu defterlerimizi de sonra şey yaparım, gösteririm.
Evet.
Şunlar dibimde kalsınlar. Şu şekilde bir bakalım. Sunum dosyası. Sunum dosyası. Sunum dosyası. <laughs> Böyle kaldım. Sunum dosyası galiba bunlar. 10 tane de var.
Aynen, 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 aynen bu.
Bundan 2 tane almıştık. Tanesi 5 lira arkadaşlar. 4.95. Ve gayet uygunlar. Siz de bence gidip alabilirsiniz. Bayağı uygunlar yakınsa evinize. Yani gerçekten çok uygunlar. Normalde 10 lira falan oluyorlar. 5 liraya yani iyi bence.
Evet.
Bu şekilde bir koyu pembe bir açık pembe aldık.
B, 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 B.
Bu şekilde.
Ben onları tutuyorum.
Şimdi bunlar işte ikisini de gösterdim. Evet arkadaşlar. Koyalım yerine.
Arkadaşlar yerine. Ben ne bileyim.
Daire şablonu arkadaşlar. Daire şablonu da geliyor şimdi. İşte az önce cetvellerle şey yaptığımız.
Biliyorum.
Bu çember çizmek için arkadaşlar. Ben kendim çok beceremiyorum <laughs> çizmeyi.
Ben beceriyorum.
Yani şeyi de tam böyle tutamıyorum. O yüzden bu bana çok ideal geldi. Aileme söyledim ve alındı. Evet dur ablacığım. Sen de gösterirsin. Şimdi bu şekilde küçük daireler de var. Büyük dairelere doğru gidiyor. Ben fiyatını söyleyeyim, sen de göster.
Arkadaşlar ben bunun düzgün tutuyorum. Bir de düzgün beceriyorum. Bakın.
6.95 hiçbir şey değil arkadaşlar.
Yok.
7 lira.
Evet.
6.95.
Neyse ben bunu niye koyacağım?
Şimdi ver onu atalım.
Atayım. Benim sadece 3 şeyim kaldı.
Bir bakalım ne?
Benim sadece 3 şeyim var.
Dur ablacığım ama. Arkadaşlar bir dakika. Şu anda bir bakayım. Proje çantası. Evet arkadaşlar, Allah'a şükür benim en sevdiğim bir şeye geldik. Gel bak. Of çok ağır. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz her ortaokulunun şey şöyle bir proje dosyası diyorum, proje çantası vardır. Ortaokullar bilirler bu çantayı. Şu şekilde. Şöyle zaten pembe ve kırmızı kalmıştı. Bir de siyah vardı. Ben tabii ki pembe aldım. Ne alacağım?
Evet benim de şeyim.
Bu şekilde çok fuşya bir renk. Böyle ay burnuma vurdun.
<laughs> Öpecektim.
Deli ya. Ya niye yapıyorsun sen de ya? Allah Allah. İçinde kulbu da var arkadaşlar.
<laughs>
İçindeki şeyi de çıkarayım. Kulp dediğim de kulp değil arkadaşlar, şey.
Tum mu?
Neydi adı? İpi var.
Hayır.
Çıkaramıyorum. Bir dakika. Ah burada. Bu şekilde bir şey. Hiçbir şey anlamadım.
Aynen bu.
Böyle bir şey.
Onu ben kendime taktım.
İşte dur bir. Bu şekilde bir şey arkadaşlar. Burayı böyle bir şeyler yapıyorsunuz. Takıyorsunuz. Böyle elimi kıstırmayayım da. Ama güzelmiş. Evet.
Beğendim ben. Ben beğendim.
Şimdi içine atalım. Şimdi arkadaşlar o kaç liraymış onu da bakacağım. Olmuyor.
Evet. Olmuyor.
Fermuarı biraz takıldı galiba. Ya da ben beceremedim.
Sen beceremiyorsun canım.
Yok ya. Ablaya öyle denir mi hiç? Arkadaşlar ablaya öyle denir mi? Kaç TL'ymiş bakalım.
<laughs>
Sen şunu tut. Ama dur konuşma, ben fiyatını bulmam için tutturuyorum sana. Bir bakalım.
Önümü doyamıyorum. <laughs> Arkadaşlar.
Proje çantası 34.95 arkadaşlar, 35 lira.
Önümü doyamıyorum. Bu işi yapmışlar.
Yine de iyi bir fiyat, 50 lira falanlar bunlar normalde. 35 lira iyi. Ay 30 ne? Bir dakika. Bakayım 37 lira mı 35 lira mı? Ablacığım dur. 34, evet 35 liraymış. Ay az kalsın bunu atıyordum. <laughs> Seni atmayacağım. Seni de yerleştireceğim.
Evet çünkü
Şöyle. Çık bir kız. Evet arkadaşlar bir bakalım.
Çanta.
Silgi. Üçlü.
Şimdi üç de şimdi ben.
Üçlü silgi. Tamam. Sen göster. Zaten silginin bir şeysi yok arkadaşlar. O göster.
Arkadaşlar beyaz, beyaz, beyaz ve yeşil böyle şey. Hadi şimdi göstereyim.
Ablacığım arkasını göstermene gerek yok. Önünü göstersen yeter. Şu şekilde arkadaşlar. Üçlü. Bakayım neymiş? Mikro silgi arkadaşlar. Mikro beyaz silgi.
Evet arkadaşlar.
Gayet güzeller. Bayağı büyükler. Ben böyle büyükleri seviyorum. Hemen bitmiyorlar. İyi de siliyorlar. Biliyorum. Bunlardan almıştım 2-3 sene boyunca. Alıyorum hala da.
Arkadaşlar ilk tane şeyim tarzı onları çok beğeniyorum.
Evet arkadaşlar, bunu da atmayalım. Düzgünce koyalım.
İlk tane şeyim mayam o çok güzel böyle.
Bir bakalım başka nelerimiz kaldı.
İnşallah.
Lol bebekli, bir dakika. Ama bir dakika, şöyle bir şey var. Lol bebekli, dur bir. Lol bebekli etiket mi? Çünkü bir de bu var. Etiket mi yoksa şey mi? Birkaç bir yaprak var mı? Eli şuraya koy. Evet arkadaşlar. Bulduğum şeymiş. Bu şeylerdenmiş arkadaşlar.
Ya ben bir şimdi göstereyim sen.
Bir dakika. Sen şu pembeyi göster. Sen pembe seviyorsun. Evet arkadaşlar, ben bunları çok beğenerek aldım.
Hayır.
Aslında Winx'li almıştım ama o Winx'ini geri koydum yerine. Bunlardan ikişer tane aldım. Ve LOL bebekler mükemmel, müthiş. İçini de göstereyim size. İçinde şu şekilde pembe çizgileri var.
Arkadaşlar.
80 yaprakmış arkadaşlar. Aynısı Eliz'inki de. Şöyle gösterelim.
Anne.
Evet arkadaşlar, bunların fiyatına bakalım. Fiyatlarını çok merak ediyorum.
Benim ağrıdı.
Lisanslı oldukları için çok falan olabilir.
Yani ben burada trende.
Evet arkadaşlar. Oy.
Ne?
Arkadaşlar ben Winx'lerini 9 liraya almıştım. Bunun tanesi mi? Bir dakika.
Ay çok güzel, ben çok.
Sanırım tanesi. Dur ablacığım.
Ben ne istiyorum? Ay bu da çok güzel.
Ya tanesi ya da ikilisi arkadaşlar 16.95. Yani yaklaşık bir 17 lira. Yani bunların tanesi dur bir dakika.
Arkadaşlar bakın şöyle arkasında şöyle bebek yaşıyor.
Elizciğim dur. Evet, iki tanesiymiş arkadaşlar. Yanlış görmüşüm. İki tanesi
Ben de göstereyim böyle.
16.95, 16.95. Yani tanesi 8 liraya geliyor.
İnşallah ben bunu seçeyim.
Şimdi arkadaşlar ben bir de çantamı göstereyim size. Çantamı alayım ben ablacığım.
Ay.
Çantam arkadaşlar reklam yapmıyorum. Sadece şey olarak gösteriyorum. Ampa Gross'ta gerçekten çok güzel çantalar var. Siz de Instagram sayfasından falan bakabilirsiniz.
Ben
Ben bunu çok beğenerek aldım.
bunu göstereceğim.
Şöyle 4 tane, bir dakika ablacığım. Şöyle 4 tane gözü var. Birinci gözü şöyle normalden küçük. İkinci gözü bakayım. Kaç tane gözü vardı ya bunun? Bir dakika. Evet. 4 gözlüymüş arkadaşlar. Şurada bir göz var. Bir de burada bir göz var. 1, 2, sonra
Sonra acaba
Üçüncüyü de anladım da dördüncü nerede? Ha, 4 burada arkadaşlar. Şu küçük 5, 3 orada yani. 4 de burada. Bakın şurada bir tane göz var alt üstte. Üstten şöyle açılıyor. Onu oraya hiçbir şey koymam büyük bir ihtimalle. Ya da şöyle küçük defterlerimi koyarım. Ondan sonra şurada bir tane küçük bir gözümüz var. Buraya küçük not defterlerimi koyabilirim. Zaten büyüklerine de kitap, defter falan öyle şeyler. Çok güzel bir çanta. Bayağı da iyi yani.
Ben bunu doşlayabilir miyim?
Bunun fiyatı 300 liraydı arkadaşlar.
Ben bunu doşlayabilir miyim?
Ablacığım tamam. Koy yerine. Şu an fiyat hani zamanı gelince ay düşürdüm. Bunun fiyatı 300 liraydı arkadaşlar. Bunu da yerine koyalım.
Çok büyük bir şeye düşmüş. Onları.
Bir bakalım, bir bakalım. Ders programı. Ha şey bu etiket arkadaşlar. Etiket şu şekilde. İki tane aldık bundan. Birisini sen göster, birisini ben göstereyim. Yalnız çok beğenerek aldım.
Arkadaşlar şöyle.
Yine LOL bebekli.
Evet, Joy bebekti ama ben doşlayamıyorum abi.
Bakayım fiyatına.
Bakın arkadaşlar, bakın çevirince bir oluyor. Burada item var.
9.95.
Burada dur en altta şey vardı. Ha, arkadaşlar en altta item şey işte. Sonra onun altında bu var. Onun altında bu var.
İki tanesi de 9.95 arkadaşlar. İkisi de 9.95.
Onun...
Şu şekilde gösterelim.
Evet.
Yani tanesi 5 liraya denk geliyor. Normalde 5 kuruş da saymazsak 10 lira sayabiliriz arkadaşlar. Ay bayağı da hava yapıyormuş.
Oha bunu.
Evet, bunları atalım şimdi.
Bu acaba hava atıyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir bakalım başka nelerimiz varmış.
Senin bir sürü şey var mı? Şimdi.
Aha, bir tane defter daha buldum arkadaşlar. Bu defterin de fiyatı
11. 12.
25 lira. Şunun fiyatı galiba. Evet, bunun fiyatı 25 lira. Ya da iki tanesinin fiyatı 25 lira. Ben öyle gördüm. Evet, bunu da atalım. Bir bakalım, bir bakalım. Bu arkadaşlar resim defteri. Normal defter. Ama ablacığım ben göstereyim ondan sonra sen. Bu çok ağır. Bak elle ağır.
Hiç de bile.
Şu anda tutamıyor arkadaşlar. Hiç de bile diyor ama. Şöyle turuncu bir defter aldım arkadaşlar. Bu resim defteri. Bu kadar büyük defter nasıl olur demeyin. Resim defteri. Arkadaşlar şimdi şöyle bu bayağı pahalıymış yalnız. 38 lira. Şu şekilde. Bunların ilkokul pardon ana sınıfı içinleri var.
Arkadaşlar bu gelsin.
Ana sınıfı için bu kadarcıklar yani. Şöyle ya bu kadar falanlar. Şu defter gibiler. Şu defteri resim defteri olarak düşünürsek öyle.
Bir de ilkokullar için var. İlkokullar için daha büyük. Mesela şöyle ana sınıfı şöyleyse ilkokul şöyle. Ama ortaokullar, sen ana sınıfına gidiyorsun.
Ben senin yanında oturacağım.
Ortaokullar içinse böyle bir defter mega mega büyük yani. Böyle. Bunun fiyatı 38 lira demiştim. Hatta tekrar bakayım. Evet, 37,95 38 TL. Seni güzelce bırakalım çünkü çok ağır.
İstiyorum. Bunu kendim yapmak istiyorum.
Sulu boya. 12'li Faber-Castell sulu boya.
Arkadaşlar bir şey var. Bir pembe diyorum.
Kırmızı.
Kırmızı var. Mavi var. Yeşil var. Bazı da var ama burada onları gösteremeyeceğim. Burada yani. Şöyle yakınlaştırayım. Durun arkadaşlar.
Tamam ablacığım.
Bayıt var.
Şimdi sen bana ver bakalım kaç lira. 12'li sulu boya arkadaşlar bu. Bunun fiyatı da 19,95. Bu da 20 TL arkadaşlar. Faber-Castell'in her şeyi 20 TL. Bunu da düzgünce bırakalım ki kırılmasın.
Ben de seninle sayayım.
Bir bakalım, bir bakalım. Tamam, bunları da sen verirsin bana. Bir tane önümde defter var.
Ben bir şey alayım.
Bir bakalım, bir bakalım.
Yumuşacık arkadaş. Çiğ doydukları belli. Aynen. Çiğ doydukları belli. Aynen. Bizim dışarılarda ve bunlar çok kötü. Ben arkadaşlar böyle göstereyim arkadaşlar. Bakın böyle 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 bir şey. Yani ben göstereyim.
Evet arkadaşlar, şu 25 lira olan defterler az önce iki tanesiymiş. Şu kırmızıyla oradaki turuncuymuş. Bu şey, şu pembe defterimiz ise 17,95. Bunu da sen göster hadi pembeliğini.
Pembe arkadaşlar.
17,95 18 TL.
Durun ben göstereyim bir. Arkadaşlar şöyle böyle pembe yendi. Burada da çizdiği yer var zaten.
Evet.
Çizdi.
Bunu da atalım. Evet arkadaşlar, bir de ne varmış? Dur ablacığım.
Hemen tapacağım. Süper Batman.
Bir dakika, şu an hangi defter bilmiyorum.
Süper defter. Bence bu defter.
Eliz dur. Evet arkadaşlar, burada bir tane bu defterimiz sanırım. Evet, bir dakika Eliz. Bu defterimiz arkadaşlar 17 TL. Bu gerçekten uygunlu.
Bunu da ben şöyle. Arkadaşlar
Ablacığım 17 TL arkadaşlar. Renkleri de çok güzel. Evet Eliz'cim, bu kaç TL'ymiş?
Bir bakalım.
Ciddi. Bu günlük toyabilir sen. Günlük tonlayabilirsin. Günlük toyasana bunu. Ben günlük toyamıyorum.
Aa pardon. Bir dakika durun.
Ben günlük toyamıyorum arkadaşlar. Annemden bu var tabii babası.
Eliz dur. Arkadaşlar bu 16.95 17 lira. Bu da arkadaşlar 19.95, bu da 20 TL. Bu da çok uygundu. Ben bunu çok beğendim. Orada beyazı, siyahı ve de grisi var. Ben grisini aldım. Grisinin rengi öbürlerinden de daha güzeldi. Tamam, sen de onları gösterdin mi?
Arkadaşlar böyle tayayım. Bir de arkadaşı siyah.
Evet. Arkadaşlar toplamda 826 lira tutmuş.
Arkadaşı siyah ve 10.
Baya pahalı birazcık, 800 lira yani.
Ama bunu burada da çerçeveler var yine.
Bu şekilde.
Ve çerçeveler arkadaşlar göremiyorsun.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz.
Şişirin tüm.
Kendinize çok iyi bakın. Siz kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Yorumlara da yazmayı unutmayın. Yorumlar kapalıysa bilmiyorum.
Bye bye.
Yorumlar kapalı olabiliyor bazen. Bizim şeyimizden değil arkadaşlar.
Size öpücük atacağım ve kalp atacağım.
Evet arkadaşlar, kaçıncı sınıfa geçiyorsunuz? Yorumlara yazın. Ama yorumlar bazen şey olabiliyor. Ve lütfen kanalımıza abone olun. Görüşürüz.
Evet, görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Okullar açılıyor.
Evet.